بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Onlara Allah tarafından ellerindeki Tevrat'ı tasdik eden bir kitap gönderildiği zaman, daha önce kafirlere karşı zafer kazanmak isterken, ahir zaman peygamberi hakkı için diye dua ettikleri halde, evet o tanıyıp bekledikleri peygamber kendilerine gelince onu inkar ettiler. Bu sebeple Allah'ın laneti de kafirlerin boynuna olsun.
Belki min qabli yesteftihûne alellezîne keferû, kafirlere karşı onunla fütuhat beklentileri içinde, fütuhat talebi içinde, istefelenin sini kaç manaya geliyorsa, sual, talep, tahayyül, vicdan, itikat, iman, hepsi bunlar mesela itikat olabilir, efendim, böyle bir değişim manasına olabilir, talep manasına gelebilir. Daha evvel böyle bir şeyi talep edip, aynı zamanda bekledikleri halde, olacağını umdukları halde gelince küfrettiler, inkar ettiler.
Bunların kendilerini uğruna sattıkları şey ne kadar da fena. Allah'ın kullarından dilediği birine kendi lütfundan vahiy,
Onu da işte yani peyledikleri şey demek uygun yani. Günümüzde de çok basit dünyevi semenin baksin beray derahime madude peyledikleri gibi kendilerini bir ise meşterev bir enfusem nefislerini peyledikleri bu densiz, o değersiz şey ne kadar da kötü. Efali zemden biz.
Allah'ın kullarından dilediği birine kendi lütfundan vahiy indirmesini kıskanarak Allah ne indirdiyse hepsini inkar ettiler de gazap üstüne gazaba uğradılar. Kafirler için zelil ve perişan eden bir azap da vardır.